Gelmesin demişsin. Niye gelmiyorum amca?
Koçum, tatil verdim sana ben. Yusuf abin aradı, başarını anlattı. Ben de seni ödüllendireyim dedim, fena mı?
Büyüksün amcam benim. Sabah görüşürüz o vakit.
Karga yemeden sabahın köründe damlama ha.
Yok kalkamayız zaten biz de.
Ya haydi kapat.
Hayırlı akşamlar. Anamın haberi var değil mi?
Var var oğlum dedim ben. Haydi görüşürüz, iyi eğlenceler. Hoş geldin yenge. Kendal ben.
Ne oldu? Nedir son durum? Ha?
Kaç saat oldu, hiçbir şey yok.
Çok mu derin burası? Kaç dalgıç arıyor? Başlarında biri yok mu ha? Bari bir konuşsaydık.
Burası sizin evin önündeki havuza benzemez yenge. Arkadaşlar sabahtan beri arıyorlar. Hem gece vakti ne göreceksin, ne bulacaksın ki? Ama Fırat bu. Aldığını geri verir mi, vermez mi bilinmez.
Deme öyle. Murat bulunacak.
Bizim de umudumuz o yenge. Bir saniyede ömrümüz çöktü burada. Ellerimin arasından kayıp gitti kardeşim.
Sen yanında mıydın? Nasıl oldu kaza? Murat çok iyi yüzer.
Ne kazası yenge? Sen yanlış anlamışsın. Ben sana anlatayım. Murat geldi. Abi dedi. Batıyorum abi dedi.
Bayan kim?
Oturduk dertleştik.
Eşi geldi.
Çocuk gibi ağladı, ağladı. Sonra da attı kendini Fırat'a. Tutamadım. Kaşla göz arasında kaybolup gitti. Taş gibi suyun dibine çöktü kaldı. Aradım taradım ama bulamadım. Yani senin anlayacağın yenge, benim kardeşim canına kıydı, canına.
Yok hayır. Bu gerçek olamaz. Murat böyle bir şey yapmaz. O bizi bırakmaz ki.
Ne diyorsun sen kadın? Abisiyim ben onun. Kardeşim o benim.
Yo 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 yanlış anladınız. Benim sadece aklım almadı.
Aklın neye alıyor peki ha?
Ben mi attım Murat'ı suya? Ellerimle ben mi boğdum onu ha? Bunu mu demek isteyin?
Yok yok, öyle bir şey demek istemedim. Beni yanlış anladınız. Bakın. Bakın benim niyetim kimseyi suçlamak değil. Ama Murat böyle bir şey yapmaz. O çok güçlü biri.
Batmışsınız yenge. Paralar suyunu çekmiş. Dayanamadı adam işte. Bu da mı yalan ha? Batmadınız mı yani?
Yo, doğru. Çok doğru. Ama biliyorum Murat böyle bir şey yapmaz. O çok güçlüdür. O hep savaşır. Asla vazgeçmez.
Ne ettiyseniz adam canından bezmiş. Yoksa benim kardeşim günahı da sevabı da bilir. Böyle yetişti burada o böyle. Cehennemde yanacağını bile bile atmazdı kendini suya. Kıymazdı canına.
Kendal Bey. Kendal Bey, lütfen birazcık sakin olun. Hanımefendinin de acısı ortada. Lütfen. Rıza, bir su getir hadi. Buyurun.
Benim suyum var.
Buyurun.
Peki ne olacak şimdi?
Bugünkü aramaları sonlandırdık. Yarın gün ışığıyla beraber devam edeceğiz.
Lütfen yapmayın. Bakın belki biraz daha arasanız Murat'ı bulacaksınız. Lütfen.
Hanımefendi, bu saatten sonra arasak da sağlıklı bir arama yapmış olmayız.
Yalvarırım lütfen.
Narin bacım bir kolonya getirin.
Hiç bana öyle bakma teyzem kızı. Abin istedi buraya getirmeyi.
Bana diyecek bir şey var mı oğlum?
Değişen hiçbir şey yok ana. Ne biliyorsan o.
Ana. Ana iç şunu. Sabah kalkamasın, sana güç lazım.
Sağ ol bacım. Melek, bir baksan.
Dur azıcık.
Gelin. Gelin Ebru.
Ne oldu?
Yenge, bayıldın biz de seni eve getirdik.
Peki jandarmalar gitti mi? Murat'ı hala arıyorlar değil mi?
Henüz bulamadılar. Sabah bir daha bakacaklar.
Sen niye ayaklandın gelin?
Yok bir şey Kadriye Hanım. Ben sadece kocamın yanına gidiyorum.
Nereye, kime gideceksin? Yol yok, ışık yok.
Bırak teyzem oğlu ya. Ne hali varsa görsün.
Ben eve gidiyorum.
İyi tamam. Hayırlı akşamlar.
Ana gözünü seveyim bir yudum iç. Kurbanın olayım ana.
Merak etme teyzem kızı. Yüz yüze bile gelmeyecekler.
Buyurun işiniz ısınsın.
Bu saatten sonraki durumumuz çok zor Kendal Bey.
Öyle deme Oğuz komutan. Mezarı boş mu kalacak kardeşimin?
Maalesef çok zor. Bence siz anneyi bu duruma yavaş yavaş alıştırsanız iyi olur.
Ne zaman bitireceksiniz aramayı?
Havanın kararmasıyla birlikte biz de sonlandırırız.
Hay Allah'ım ya, ne yapıyor bu kadın? Başımıza iş açacak.
Ya kadına bak, suya atladı ya.
Lan kadın suya atladı, gördün mü?
Sanırım bir şey gördü.
Fırat Bey! Fırat Bey! Dalgıç! İskeleye! İskeleye!
Fırat!
Fırat Bey! Fırat Bey!
Abi!
Al hemen, dikkat edin. Tamam, yavaş koltuk altına. Sakin, sakin, sakin. Saçları. Sakin. Battaniyeyi al. Yavaş, yavaşça koy. Gömleğin düğmeleri sökülmüş. Eğer vücudu şiştiyse üstünden çıkmıştır. Gömleğin düğmeleri sökülmüş. Eğer vücudu şiştiyse üstünden çıkmıştır.
Oğlum! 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 Oğlum Baran! Baran!
Baran.
Baran!
Baran. Oğlum, aslanım benim.
Amca, bana neden haber vermedin?
Sen üzülmeyesin dedim oğlum. Allah'tan ümit kesilmez, hele bir arasınlar dedim. Baran, sen benim canımsın bileyim değil mi? Bugüne kadar ne yaptıysam hep senin için. Bundan sonra da öyle olacak. Seni benden kimse alamaz. Kimse.
Bunu götür oğlum.
Komutanım Murat ölmüş olamaz. O çok iyi yüzer. Belki yaralandı, bir kıyıya çıktı. Belki yoruldu, bir yere tutundu. Lütfen onu aramaya devam edin. Yalvarıyorum.
Ebru Hanım, hava kararıyor. Suyun altında görüş mesafesi olmaz. Arasak da bir sonuç alamayız zaten. Dalgıçlar da çok yoruldu. Bakın, benim vazifem elbette ki eşinizi bulmak. Ama bu durumda ekibimi de düşünmek zorundayım.
Peki sağ salim bulabilecek misiniz? Onu kurtarabilir miyiz ha?
Burada buna benzer kazalar çok olur. Eğer hemen müdahale edemezsek sonradan bulamıyoruz maalesef. Ebru Hanım, baraj yapıldığından beri Fırat'ın altı balçık gibi düşeni yutuyor. Ama siz dualarınızı eksik etmeyin. Ben bu meslek hayatımda ne mucizeler gördüm bir bilseniz. Benim dalgıçlarla görüşmem lazım.